Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İtopya nokta com üzerinden aldığım e, TEKNOQUEEN adlı sistemin incelemesini sizlerle göstereceğim, tanıtacağım daha doğrusu arkadaşlar. E, sistemim TEKNOQUEEN, e, İtopya nokta com üzerinden aldım arkadaşlar. E, hoşuma gitti. Fiyat uygun e, bana göreydi. E, şöyle sistemin özelliklerini ben sizden bahsedeyim. Ryzen beş üç bin beş yüz X var işlemci tarafında arkadaşlar. Ee, şöyle hatta kutusunu da göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde geliyor bunun kutusu. üç, e, üç bin altı yüzde Ryzen kutusu var. Bunda yok ama. Ee, ekran kartı tarafında şöyle hemen alayım ben. Gigabyte'ın e, bin altı yüz altmış Super arkadaşlar. G T X bin altı yüz altı e, G, Giga şeyle. Ha, işte anlayın siz, şöyle göstereyim. Pek şeyim yok da. Eee Anakart tarafında ise B dört yüz elli M H iki H arkadaşlar. Ee, anakartta da bunu kullanıyorum. Ee, kasa arkadaşlar e, Power Boost'un kasası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. dört fanlı olmak üzere e, sadece böyle bu şekilde yanan e, ledleriyle şey fanlarıyla birlikte dönmeyen bir kasa arkadaşlar. Ee, içini şöyle çekeyim diyeceğim ama pek belli olmayacak galiba. İsterseniz içini açıp size gösterebilirim. Ee, şöyle içini açıp hemen göstereyim ben. Evet dostlar, şimdi kasamın içini açtım. Ee, şöyle camını ben size bir göstereyim. Cam değil de plastik bir yapıdan oluşan dört tane vida ile sökülüp takılabilen e, hafif bir cam arkadaşlar. Yani plastik cam diye şey yapmıştım ama plastik, sıkıntı yok. Ee, arkadaşlar şöyle göstereyim işlemcimizin fanları. Evet, R G B böyle şeyli geçti. Burada da arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar sistemimde e, Maxor marka S S D kullanıyordu. dört yüz seksen gigabaytlık. Adata'nınki otuz lira fark koyarak Adata yaptım. Bu arada RAM'lerimizden bahsetmedim arkadaşlar. E, G-Skill'in e, üç bin iki yüz megahertz'lik sekiz gigabayt iki tane RAM kullanıyorum. Şöyle hatta onları da sizlere şöyle kutularını göstereyim dostlar. Şöyle kutularıyla birlikte geliyor ürünler arkadaşlar. Ee, burada pek evet şöyle ekran kartımızı göstereyim arkadaşlar. Alt tarafında falan. Ee, sadece sistem geldiğinde ekran kartını takıyoruz dostlar. Ee, yani ekran kartı kutuda geliyor, kutusunda geliyor. Biz kendimiz takıyoruz. PowerBoost'un kendi kullandığı güç kaynağı arkadaşlar. Ee, hafif bir cızırtı var ama sorun değil. Çok az bir cızırtı yapıyor. Böyle bakın. Hafif bir cızırtı var ama o beni çok şey rahatsız etmiyor dostlar. O hatta nedense bilmiyorum, oyunlarda arkadaşlar ee, yetmiş derece falan oluyor ekran kartı, işlemci falan. O zaman ses kesiliyor, onu anlamadım. Şöyle kasamı tanıtayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Ee, üst tarafta on off, bilgisayarı kapat açma, restart, yani tekrar başlatıyor. Şurada biri e, müzik dinlemeniz için, biri ise e, mikrofon için. Burada bir üç sıfır var U S B girişi. Burada iki tane de iki sıfır. Arka tarafta zaten arkadaşlar e, sistemi aldığınızda kendiniz takacaksınız. Üstte bir şey var arkadaşlar. Şöyle ben göstereyim. E, dur <laughs> nereden açılıyor bu? Şöyle arkadaşlar ha, filtre şey var. Yani şöyle hemen şak diye oturuyor bu zaten. Şöyle güzelce yerleştirelim. E, sistemimize F P S testini çekeceğim şimdi arkadaşlar. E, başka e, tanıtabileceğim aklımda kalan bir şey yok galiba. Sistem ben masamın altında, masanın altında yeri var. Oraya koyuyorum. E, video için üst tarafa aldım dostlar. E, zaten sorularınız ve görüşleriniz olursa yorum kısmında belirtirsiniz, belirtirsiniz dostlar. Hadi oyun testine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir açı yakaladım. Ve o bu açıdan size F P S şu sol üstte umarım nettir, yani görüyorsunuzdur. Oradan size e, oyunlardaki F P S şeylerini göstereceğim. Umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Zaten ben e, derim yani ne kadar şey olduğunu. Şöyle bir hızlı maç savaş oyunlarına girelim dostlar. Evet, şu an şöyle bir ben oraya bir netleme yapayım. Umarım çok sarsılmıyordur kamera. Şu an nasıl? İnşallah iyi çıkıyordur dostlar ya. Hadi bakalım hangi harita geldim? Shorts. Bu haritada hiç oynamadım daha doğrusu. Pek bir bilgim yok arkadaşlar. Bu arada mesajlar geliyor. Neyse bakarız sonra. Şimdi arkadaşlar şu şekilde ayarlarım, e, oyunun verdiği ayarlarla oynuyorum dostlar. Şu an elli dokuz derecede e, ekran kartı sıcaklığımız dostlar. E, elli yedi. E, işlemci sıcaklığımız yetmişlerde geziniyor. Evet, üç kişiyi aldık. Şu an e, iki yüz üç yüz yirmi beş gör, umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Ben oraya bir netlik çek bir şey yapayım. İnşallah gözüküyordur. üç yüz elli F P S falan. E, şurada bir adam var. E, şu an biraz da tersime geldi. Ay, e, şey. Evet. Pek de C S G O oynayamıyorum arkadaşlar. Yani öbür laptop var bende. Orada adam varmış işte. Bu haritada oynadım daha doğrusu. Arkadaşlar bu arada e, yedi, bana, bana yedi iş günü içerisinde geldi. Hatta ben biraz bunun sis şeyini kısayım. Arkadaşlar bana yedi iş günü içinde geldi kargom. E, hafta sonu saymıyorum. Hafta sonu sayarsam dokuz günde geldi arkadaşlar. İki kutu şeklinde geliyor. Bir kasa geliyor arkadaşlar. E, bir de onun e, mesela işlemcinin kutusu, ekran kartının kutusu geliyor arkadaşlar. E, ben bu arada bakalım videoya nasıl durumlar, iyi gözüküyor kadar olduğu kadar dostlar yani. E, monitör de aldım tabi arkadaşlar. Acer'in Nitro mu şeyi monitörü. Onu da incelemesini çekeceğim yakında dostlar. Güzel bir monitör, gerçekten çok seviyorum. İlk bunu almışım. Klavyemin de tanıtımını çekeceğim. Rush marka klavye.
Ah be. Yani görmüş üzere olduğunuz gibi arkadaşlar, e, şu anlık ekran kartımız altmış dört derece. E, işlemci sıcaklığımız işlemci sıcaklığımız yetmiş yedi derece. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu dereceler normal. E, yaz ayının olmasına rağmen. Yani yaz ayında arkadaşlar biliyorsunuz ki odalar e, sıcak arkadaşlar. Gerçekten yani cam falan açıyoruz, fayda etmiyor. E, normal bu dereceler. Şu an iki yüz F P S falan, iki yüz altmış beş, üç yüzü gördük arkadaşlar. Çok güzel F P S değerleri alıyoruz. E, ayarlarımız orta ayarlardan bilmiyorum ki. Oyunun verdiği ayarlar da direkt yani klasiktir bu. iki yüz üstü F P S alırsınız bu sistemde arkadaşlar. E, başka oyunlara da geçeceğim birazdan arkadaşlar. E, dilerseniz diğer oyunlarımıza geçelim. Şu an umarım görüyorsunuzdur oradan. Evet, gözüküyor arkadaşlar. E, dilerseniz hadi diğer e, oyunumuza geçelim. Hop, durduramadım. Evet arkadaşlar, e, şimdi G T A beş oynuyoruz. Şimdi şöyle arkadaşlar, e, F P S'imiz yüz altmış, işlemci, e, ekran kartı sıcaklığımız altmış bir derece. Bir ışığı açtım. Pek gözükmüyor galiba da ben buradan şey yapayım. Ekran kartı sıcaklığımız yetmiş altı derece arkadaşlar. E, G T A beşteyiz arkadaşlar. Story mode'dayız arkadaşlar. Ayarlarımızı şöyle göstereyim hemen. Pek de İngilizcem yoktur zaten. Ee, burada bir şey yapıyor. Ee, bir ayar var arkadaşlar. F P S normalde altmışın üstüne sıkmıyor. Bunu e, cevaplayacağım ben. Burada kasma olabiliyor. Niyeyse bunu ben de anlamadım. Bakın burada böyle hafif bir kasma oluyor. O yüzden ya ayarlar oyunun verdiği ayarlarda arkadaşlar. Bu e, bu hatayı da yani bu e, en, ben araştırdım bu hatanın sebebini. Nvidia'nın arkadaşlar e, bu bir senkronizasyon sorunu arkadaşlar bu ekran kartında. Şeyi kapattım. E, VSonic şeyini kapattıktan sonra bu durum başıma geldi. E, ama düzeliyor sonra. İlk girdiğimizde böyle oluyor ama sonra düzeliyor. Hemen düzelsin arkadaşlar. E, şimdi düzelir bir iki dakikaya, bekletmeyeyim ben size. Zaten E S C'ye basınca düzelecek bir şey arkadaşlar. Farkında değilim. Şöyle arkadaşlar F P S'lerimiz şöyle hemen başlayayım. Gerçekten o da çok sıcak oldu arkadaşlar. Bir yandan oynuyoruz. Şöyle arkadaşlar e, yüz ellilerde F P S alıyoruz. Yani oyunun verdiği ayarlar arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere çok net yani. Kalite, gerçekten oyun bayağı net yani, bakalım. Şöyle umarım görüyorsunuzdur. Bulanık gibi gözüküyordur da sizde inşallah. E, benim gözümde de keşke görseniz arkadaşlar. E, evet, şöyle bir gezinelim akşam. Evet. Şöyle arabayla. yüz otuz sekiz, yüz otuz dört, yüz kırk bir, yüz kırk yedi. Ee, o civarlarda geziniyor şu an F P S'imiz arkadaşlar. Şöyle dilerseniz hemen şöyle bir durduralım arabamızı. Allah. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar şöyle biraz çatışalım. Arabadan indik, yüz elli oldu F P S'imiz. Şöyle bakalım bir patlama sahnelerinde falan, e, nasıl oluyor durumlar. Şöyle hatta direkt biz şey atalım. Evet. yüz on altı ve yüz otuz, şöyle bir on F P S falan düşüyor yaklaşık arkadaşlar patlama efektlerinde falan. Yani gerçekten güzel. Şu an online değiliz. E, pek de oyun yükleme şansım olmadı. İnşallah ileriki zamanlarda yükleyeceğim dostlar. E, ne oldu bu arada ya? Ha, ileriki zamanlarda başka oyunların da F P S değerlerini göstereceğim size arkadaşlar. İki yıldızlı aranıyoruz bu arada arkadaşlar. Ben bir şeye bastım galiba da şu an ağırlaştı. Evet arkadaşlar, ben şu an neye bastıysam heh, düzeldi. Bir şey ne anlamadım arkadaşlar. Şey oldu. Arkadaşlar F P S değerlerimiz de yüz ellilerde, yüz elli beşlerde geziniyor. Dilerseniz diğer oyunlarımıza vakit kaybetmeden geçelim dostlar. Yanlışla videoyu dur-, durdurmuşum arkadaşlar ya, bitirmişim daha doğrusu. Şimdi Euro Truck'tayız arkadaşlar. Euro Truck, e, seven çok arkadaşlarımız var, farkındayım. E, bu arkadaşlarımız için de şöyle ben hemen şey yapayım. Arkadaşlar ayarlarımız ultra ayarlarda arkadaşlar. Yani en yüksek ayarlarda şöyle göstereyim, şuradan bir çıkayım. E, F P S değerlerimiz yüz altmış, yüz altmış üç. Bir tık e, şu an Allah çarptık arkadaşlar. Bir yandan kameraya bakayım derken bir yandan böyle olaylar oluyor. İnşallah net olur arkadaşlar. Ben size buradan şey yapacağım. Gördüğünüz gibi cam gibi arkadaşlar şu an. Ee, sizde pek cam gibi gözükmez kameramdan dolayı. Yet-, Ekran kartımız arkadaşlar yetmiş bir derece. De yetmiş bir sıcaklığı. İşlemcimizin yetmiş altı. O da gerçekten bayağı sıcak bastı şu an bana arkadaşlar. Şöyle bayağı, e, oyunun içinde gibi hissediyorum. Hemen şöyle E S C'me basıp, e, nerede seçenekler, görüntüye bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar en yüksek ayarlarda oynuyoruz. E, üç yüz yirmi. <laughs> Şu an arkadaşlar şehir içinde olduğumuzdan dolayı F P S biraz oralarda düşük. Şimdi yükselir arkadaşlar. iki yüz F P S, üç yüz F P S'leri vururuz arkadaşlar. Ee, umarım görüyorsunuzdur. Pek görüleceğini sanmıyorum. Ben buradan size şey, e, anlatayım arkadaşlar. E, RAM çok az yiyor. beş, e, beş bin megabayt RAM yiyor. Zaten bizim sistemimizde on altı gigabayt RAM arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, e, bu kasanın aklında kafası takılanlar varsa kasa, e, şey hava akışı çok iyi arkadaşlar. Ben memnunum. E, ve ön panel cam değil arkadaşlar. Bu bence, e, kişiden kişiye değişebilir ama benim için çok önemli. Yani iyi bir şey arkadaşlar. Çünkü camda hava akışı biraz azalıyor dostlar. Bunu da ben videonun sonunda gösteririm arkadaşlar. Anla, e, zaten görmüşsünüzdür daha doğrusu, şey var. Böyle, e, demir tellerle falan, demir işte çok yani güzel arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar F P S'lerimiz yüz seksen dokuz, yüz doksan beş, yüz doksan üç o civarlarda, en yüksek ayarlarda bu derecelerde geçiyor arkadaşlar. Buradan dümdirekt geçebiliyor muyduk? Neyi vurduk ya?
Allah Allah, onu göremiyoruz arkadaşlar. Ben geçiliyor sandım direkt de. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, e, inşallah görüyorsunuzdur. Lan oraya da tır girdi. Şöyle. Ya videodayım diye pek oyuna konsantre olamıyorum arkadaşlar. Şöyle park edelim. E, vakit kaybetmeden başka bir oyunlarımıza geçelim dostlar. Hemen şöyle videomuzu duralım. Dostlar şimdiki oyunumuz P U B G Mobile. Herkesin severek oynadığı oyunu. Artık sistem alan arkadaşlarımız e, emülatörden çok rahatça oynayacak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. F P S değerlerimiz pek sizde gözüküyor mu bilmiyorum. E, çok bunda çok dedim, kusura bakmayın arkadaşlar. elli dokuz F P S, altmış F P S sabit arkadaşlar. Neden diye sorarsanız e, bunun nedeni bulamadım. Büyük ihtimal oyunun optimizasyon sorunu. No, ilk başlarda otuz F P S alıyordum. Seçeneklere geliyorsunuz arkadaşlar. E, nerede? Grafikler. Buradan arkadaşlar şu şekilde kara yazı benim ortada mı neydi bilmiyorum, pek bilmiyordum. Aşırıydı. Aşırı şey yüksekteydi. otuz F P S alıyordum. Bunu aşırı çektim. altmış oldu arkadaşlar. Ee, şimdi altmış F P S alıyorum. altmış F P S demek oyunun akıcılı, akıcı olduğunu demektir arkadaşlar. Ee, ak, işte bu ayarlarda oynuyorum ben arkadaşlar. Çok güzel bir oyun deneyimi yaşıyorum. Videoda da gözükür şimdi. Hemen oynayalım. İlk şöyle nereye atlayalım hemen. Şöyle bir videoyu durdurayım, uzamasın, hemen at. Evet arkadaşlar, şimdi Rozo atlayalım şöyle hemen. Şu şekilde inişimizi yapalım dostlar. Ee, arkadaşlar şu an ekran kartı P U B G pek yorucu bir sistem yormuyor sistemimizi. Ekran kartımızın ısısı kırk dört dereceye kadar düştü. Mesela hatırlıyorsunuz diğer oyunlarda C S G O'da falan yetmiş derecelerdeydi arkadaşlar. Oyundan oyuna değişen bir şey bu arkadaşlar. Ee, işlemcimiz yetmiş beş derece. Normal o da, yani oda sıcaklığından dolayıdır. Ee, yaz aylarındayız. Şöyle hemen atlayalım. Biraz da bu oyunumuzu oynadıktan sonra videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, inşallah e, videoyu beğenirsiniz dostlar. Şöyle hemen inişimizi yapalım arkadaşlar. Oyunumuzun akıcılığını şimdi göreceksiniz dostlar. Şöyle e, kasma donma öyle bir söz konusu bile olamaz. Şöyle yukarı kattan hemen cırt cart curtumuzu toplayalım dostlar. Yeni bu kulaklık aldım arkadaşlar. Onun da incelemesini çekeceğim. Evet şöyle inşallah kasma donma videoda olmaz arkadaşlar. Kas bulduk. Yakında zaten arkadaşlar kanalımda e, oyun videoları göreceksiniz dostlar. Evet, kırk altı kırk sekiz derece, dört x, bak dört x bulmaz, şimdi geldi buldu. Ee, beş megabayt kullanıyor. beş bin megabayt RAM tüketiyor arkadaşlar. elli dokuz F P S dediğim gibi. yetmiş beş derecede işlemcimizin sıcaklığı dostlar. Şöyle toplayayım. E, hatta şöyle biraz ortalıkta gezeyim. Zaten video amaçlı çekiyorum bu videoyu. Yani birinci mi olacağım dostlar. E, şöyle şöyle koşayım.
Hatta durun bir saniye, sizin için şey yapalım. Has, e, grafikler. Bunu he, peki Ultra H D yokmuş. H D R ne oluyormuş arkadaşlar? E, bunu bir yapalım bakalım ne oldu. Ayarlar değiştirdi. H, H D R yaptım arkadaşlar. Evet, ayarlarda bir değişme oldu ama gördüğünüz gibi F P S hala aynı. F P S çıkmak istiyor ama bir şeyden dolayı çıkamıyor. Bunun çözümünü bilen varsa dostlarım bunu söylerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. E, evet, gördüğünüz gibi biraz değişti. Şimdi videoda nasıl gözüküyordur bilmem de, e, şöyle yani netleşti bayağı görüntü. Bunu da bilmiyordum arkadaşlar. E tabi ama ekran kartı sıcaklığı falan hep aynı. Niye bunda oynamıyorsam? Bu da güzelmiş yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik dostlar. Ee, şurada bir adam mı var? Bana mı öyle geliyor? Şu, şu yok değil arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir dostlar. Kasamı şöyle tekrardan göstereyim akılda kalan arkadaşlar. Ha, önü bu şekilde dostlar. Ee, şey şöyle şu canavar gibi çalışıyor dostlar. Ee, inşallah inşallah e, almak isteyen arkadaşlarıma nasip olur dostlar. Ee, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.